TEPAV 2024 yılı ikinci çeyrek doğrudan yatırımlar bültenini yayımladı. 2023 yılı Kasım ayından itibaren gerileyen doğrudan yabancı yatırım girişleri 2024 yılı ikinci çeyreğinde artışa geçti. Yurt dışında yatırımlarda ise gayrimenkul sektörü öne çıktı. İkinci çeyrekte yurt dışındaki doğrudan yatırımların %45.2'si gayrimenkul sektöründe yapıldı. Aynı dönemde yabancılara yapılan konut satışları ise %42.8 düşüş kaydetti değerli izleyenler. Konunun detaylarını Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Bayram Tekçe ile değerlendireceğiz. Bayram Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım. İyi günler dilerim sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. 2024 yılının ikinci çeyreğinde yabancılara yapılan konut satışlarının %42.8 oranında düştüğünü görüyoruz rapora göre. Özellikle Rusya, İran, Ukrayna uyruklu vatandaşlara yapılan satışlardaki gerilemenin sebeplerini size sormak istiyorum. Bu düşüşün Türkiye'nin konut piyasasına ve ekonomisine olası etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Naz Hanım, düşüşün büyük bir ihtimal, büyük sebeplerinden, en büyük sebeplerinden bir tanesi konut fiyatlarının artmış olması. Ekonomimizin enflasyonla mücadelede ekonomide yapılan çeşitli adımlarla beraber cazip bir ülke olmaktan çıktı. Çünkü konut fiyatları çok yüksek seviyelere geldi. Avrupa'daki bir konutla Antalya'da veya İstanbul'daki bir konutun fiyatı neredeyse eşdeğer hale geldiği için insanların tercihleri Türkiye'den ziyade diğer ülkelere yönelmek yönünde oldu. İlk biz yaklaşık olarak 1,5 milyar dolarlık konut sattık ülke olarak. Sene sonunda da 3 milyar dolarla bitireceğimizi öngörüyoruz Naz Hanım. Bu aslında her sene 20 milyar dolarlık konut gayrimenkul FDI'yi sağlanabilir. Bunun en büyük katkısı da vatandaşlık gibi sadece bir tek vatandaşlık üzerinden satış yapmaya çalıştığımız için bizim dünyadaki talep gören Golden Visa, aynı Avrupa'daki ülkelerin sunduğu gibi Golden Visa, Silver Visa gibi ürünleri de denkleme sokmamız gerekiyor. Sadece vatandaşlık üzerinden gayrimenkul pazarlamasının doğru olmadığını inanıyoruz. Hem konut fiyatlarının yüksek olması hem de ürün Yabancı yatırımcıların daha iyi yatırım yapabilecekleri altın vize, gümüş vize gibi ürünleri sunmamız gerektiğine inanıyorum ben.
Evet,
Yapmamız gereken, buyurun Naz Hanım.
Evet, ikinci çeyrekte yurt dışındaki doğrudan yatırımların %45.2'sinin gayrimenkul sektöründe yapıldığını görüyoruz. Peki bu artışın arkasındaki temel faktörler neler? Yani özellikle hangi ülkelerdeki yatırım fırsatları Türk yatırımcılar için cazip hale geliyor? Mesela son dönemde aslında Yunanistan'ın çok öne çıktığını görüyoruz. Siz de belirttiniz. İşte Dubai'nin öne çıktığını görüyoruz. Başka hangi ülkeleri sayabilirsiniz?
Burada İspanya, Avrupa ülkelerinin hepsi aslında ön plana çıktı diyebilirim. Çünkü Türkiye'de herhangi bir konutu satıp orada daha iyi şartlarda konut alabilir hale geldi. Dubai, Karadağ, Sırbistan, Hırvatistan gibi ülkelerde yatırımlar arttı. Karadağ büyük yatırımlar yapılmakta. Aynı zamanda inşaat sektörünün durgun olması Türkiye'deki geliştiricileri de yurt dışında yatırıma teşvik eder hale geldi. Ortada yatırımlar Türkiye'de yapılmaktansa belirsiz bir piyasa var ve arzı talep olmadığı için arzı da üretemiyoruz artık ve gelecekte aslında büyük bir soruna doğru gidiyoruz. Çünkü bizim senede 800 bin konut üretmeye ihtiyacımız var. Ancak şu sıralarda 400 bin konut üretiyoruz. Yurt dışına gitmesinin temel sebebi de stabil gelir, daha net bir şekilde gelir elde etme, döviz bazlı gelir elde etmek istemesi yatırımcıların, hem fiyatların aynı olması, aynı zamanda ülkede yatırımcıyı üzen yeni vergi adımlarının atılması bizleri yatırımcıları yurt dışına yönelten başlıca sebepler oluyor Naz Hanım. Dubai gibi, İspanya gibi ülkelerin de vize programları yatırımcıları ülkelerine çekmekte cezbeden bir rol oynuyor.
Peki Bayram Peki Bayram Bey, çok teşekkürler kıymetli yorumlarınız için. Değerli izleyenler, GİGDER Yönetim Kurulu Başkanı Bayram Tekçe bizimleydi. Editörün seçimini noktaladık. E-Cafe devam ediyor.